Nice.
Stadı yapılıyor. Karşıyaka. Sin sin sin. Kaf kaf kaf. Sin kaf sin. Kaf kaf.
Larını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım.
Bağlantı kuramadım. StarX Prime'le abone olmuş. Hoş geldin arada. Teşekkürler.
Beni vuran bomba belimde patladı. Al bak.
Meclis kürsüsünde açtı ve gösterdi.
Çok dobra bir adam ya bu.
Akdeniz, Beyaz Deniz, yani Y C olarak adlandırılır.
Şu saniyede takdiri ilahi tecelli etse ve vefat etsem ben, söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Sanki Yüzüklerin Efendisi setinde yaşıyoruz.
Abo! Şuna bakın ya.
Askerden gelmiş kız işsiz.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Evet. Şey bozuldu. Prompter bozuldu. Evet.
Bizim ablalar da burada. Bizim ablalar burada.
Başka bir adam bulamadılar mı dedi. Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir
Koşan valisi. Koş Avni koş, coş Avni coş. Yani Sinkaflı. E,
Dün e, Sayın Cinali Yıldırım, pardon, Binali, Binali, Binali Yıldırım'ın e, kendisi Binali, Binali...
Eğlenceli bir adam değil mi ya Binali? Ben yaptım var ya.
Kutuplaşmaya, karmaşaya, krize, kargoş, kargaşaya, kaosa, kavgaya ve karanlığa bizimle yürü Türkiye. Oturarak yürüme olur mu?
O da büyük troll.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Niçin şu bu?
Dev Genç'in başkanı benim.
Hippiydin o zaman, hippiydin.
Ne güzel.
Hippiydin.
on sekiz yaşında.
Nankörlük yapma, otur otur. Nankörlük yapma, otur.
Tarım Bakanı'nın da TikTok'ta yapacağı bir düetle istifa etmesini bekliyoruz.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi acaba?
Öyle öyle.
Seni perişan edeceğim. Yahu Burhan Bey, senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Siz benim selamıma layık adam değilsiniz ki.
Bak ben çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Böyle kavga olmaz. Kavga olmaz.
Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla kastediyor.
Mibo sekizinci ayını kutlamış. Selena Gomez kalp demiş. sekizinci ayımız kutlu olsun. Selena Gomez kalp buradan bende.
Yasin bana oradan bir ayran getirsene.
Yegane güvencesidir. Muhatabına masa kur demedik, evine dün, dün dön dedik. Hala zaman...
Belediyesi süreci bizim sayemizde. on saniye alacağım.
Peki.
Şimdi üç daha etti on üç.
Binali Bey lütfen. Evet, evet.
Ee, şimdi on beş.
İki de benden on beş. Tamam.
Ee,
Peki. Binali Bey bonkör.
on altı. <laughs> on yedi.
Fakat burada bir moderatör var. Onu unut.
Artık mesleği değiştirdim. Genel başkanlık falan bitti. Şimdi ben devamlı şey yapıyorum. Canım nasılsın?
Komşu komşu. Hu hu. Oğlun geldi mi? Geldi. Ne getirdi? İncik boncuk. Kime kime? Sana bana. Başka kime? Kara kediye. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu.
Keskin sirke küpüne de zarar veriyor. Dediğim gibi Angry Erdoğan kendi küpüne de...
Tayyip Erdoğan'a ram olacaksınız. Tayyip Erdoğan'a itaat edeceksiniz. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan yönetecek.
Kim
beş sene. iki bin yirmi üçün Haziran'ına kadar.
Biz köle mi?
Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon, şampiyonluğa ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün değerli...
Yerim. Onur üçüncü ayını kutlamış. İyi bayramlar bro demiş. Eyvallah, üçüncü ayımız kutlu olsun, iyi bayramlar.
Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta, sokça, e, sokmayı, Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor.
Kılıçdaroğlu on tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Dini nedir? Sormadım. Çünkü paranın rengi, dini yoktur. Para paradır.
Biraz bana abartılı geldi.
Biliyoruz.
Yemeğimde hamsi yedim ama Kahramanmaraş milletvekilimiz kabak tatlısını tahinli yedi. Ondan da taviz vermedi.
Benim lokmalarımı saymış demek ki. Yani e, eğer ben eğer ben eğer ben e, kabak tatlısı yediysem Allah benim belamı versin. Vallahi yemedim. Ben tatlı yemiyorum. Ben ne yedim biliyor musun Sayın Cora bu akşam yemeğinde?
Mecliste neler oluyor diyorsanız yani bizi temsil eden milletvekillerinin tartıştığı şeyler arkadaşlar.
Söylemeyin, söylemeyin.
Eskiden daha eğlenceli. T R T veriyordu meclis konuşmalarını. Iksir elli beş Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
Sayın, Sayın Öztunç, söylemeyin.
Pilav, kuru fasulye pilav yedim. ben köy çocuğuyum.
Sayın Öztunç.
Sen de...
Kimin ne yediğinden bize ne ya?
Uzmanıyım. Mal nasıl götürülür? Senden çok daha iyi bilirim.
Egzoz borusunun affedersiniz içine tıkamak suretiyle onu çalışamaz hale getiren imandır iman.
Yolsuzluğu kendisi yapmıyor. Aile boyu yapıyorlar. Annesi affedersiniz, affedersiniz annesi değil, Allah rahmet eylesin. Eşi.
Terbiyesiz.
Lütfen beyefendi.
Yapmayın.
Kravatınız sizin de çok güzel. Sağ olun. Mesela kravat mı canım şimdi? Değil mi?
Emretmiş ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de şey özür diliyorum. Kusura